Fırın nokta com kanalından herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam mevsimindeyken tane tane kayısı reçeli tarifi vermek istiyorum. Çekirdekleri çıkmış haliyle bir kilo kadar kayısı kullandım. Benim kayısılarım küçük olduğu için ikiye bölerek tencereye aldım. Eğer kayısılarınız büyükse dörde bölebilirsiniz. Kayısıları seçerken çok ermemiş olanları seçmeye dikkat ettim. Eğer reçelimizi ermiş kayısıyla yaparsak hem tane tane olmaz hem de kaynatma esnasında eriyip dağılır. Tüm kayısılarımı çekirdeklerinden ayıklayarak temizledim. Üzerine bir kilo temizlenmiş kayısı için sekiz yüz gram şeker kullandım. Dilerseniz birebir ölçüde kullanılabilir. Yani bir kilo kayısı için bir kilo toz şeker kullanılabilir. Ben yoğun şekerli tatları sevmediğim için şeker oranını iki yüz gram azalttım. Şimdi tencerenin kapağını kapatıp bir gece buzdolabında bekletiyorum. Ertesi gün şekerimizin bir kısmı eriyerek sulanmış. Artık ocağa alabiliriz. Reçeli orta ateşe alıp kaynamaya bırakıyoruz. Ara ara karıştıralım ki şeker tencerenin dibini tutmasın. Kaynamaya başlayınca üzerinde kaymaksı bir köpük oluşacaktır. Üzerinde oluşan köpükleri bir kaşık yardımıyla alıyoruz. Şu an üzerindeki köpüklerin çoğunluğunu aldım. Reçel şekerlenmesin diye kaynama esnasında bir çay kaşığı kadar limon tuzu ilave ediyorum. Kaynama esnasında ara ara yine köpük oluşacaktır. O oluşan köpükleri de kaşıkla alıyorum. Reçelimi kaynamaya başladıktan sonra ortalama yirmi yirmi beş dakika kadar kaynattım. Bu süre yaptığınız reçel miktarına, tencerenizin büyüklüğüne ve ocağınızın hararetine göre değişir.
Reçelin kıvamını anlamak için bir tabağa reçelin şerbetinden bir kaşık koyup buzdolabında birkaç dakika bekletiyorum. Reçelimin kıvamı şu an benim için iyi. Buzdolabına alınca biraz daha koyulaşıyor çünkü. Eğer şerbeti daha yoğun olsun isterseniz biraz daha kaynatabilirsiniz. Ocağımın altını kapattım. Oda ısısına gelince kaselere alıp size kıvamını göstereceğim. Gördüğünüz gibi kayısı reçelimiz tane tane, ezilme, dağılma yok. Kaynama esnasında dilerseniz kayısı çekirdeklerini de ekleyebilirsiniz. Ben unuttuğum için üzerine birkaç tane süsleme amacıyla ekledim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.